Esnaf olarak bu kapsama dahil olan 8500 esnafımız var. Rakamsal olarak da şunu söyleyebilirim. Hani kapanma ile tekrar bu işlerinin açılma süresi içerisindeki su faturalarının 500 TL'lik kısmını Büyükşehir Belediyesi olarak üstlenmiş durumdayız. 15 Aralık itibariyle biz başvuruları almaya başladık. Şu an itibariyle 1300'ün üzerinde başvurumuz mevcut ve başvurular devam ediyor. Esnafımızın bu konuda yoğun bir ilgi gösterdiğini görüyoruz. Bu başvurular 8 Ocak'a kadar devam edecek. Mersin Büyükşehir Belediyesi internet sitesinde bir online başvuru formu oluşturduk. Bu online başvuru formunu esnafımız kendi bulunduğu yerden, hiç buralara bile gelmeden bulunduğu yerden dolduraraktan başvuruyu yapmış oluyor. Bizim arkadaşlarımız da esnaf masamızda telefonla kendilerine destek veriyorlar. Bu kapsam içerisine giren tüm esnafımızın bu hizmetimizden yararlanmasını istiyoruz.
Evet, evet efendim. Su faturası desteğimiz için Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin resmi internet sitesine gireceksiniz. Duyurular kısmında, evet, duyurular kısmında esnafın MESKİ borcunun ödenmesi konulu sayfaya tıklayacaksınız. Orada online başvurumuzu gerçekleştirebilirsiniz.
Geçtiğimiz hafta Cuma günü Vahap Başkanımızın bu konudaki yaptığı açıklamayı duyduk. Çok mutlu olduk. Hoş çok büyük paralar değil ama en azından hatırlanmış oldu. Bizim bilinmiş olduğumuz, yani bizi bilen bir insanlar. Yani böyle bize bir adım atmaları bizi çok onur etti. Şu an çok da duygulandım. Umarım bunların basamak usulü daha yukarıdaki insanlara kadar sirayet etmesini isterim. Ve 9 aydır benim evime tek kuruş girmiyor. Hakikaten Vahap Başkan'ın böyle bir jest yapması çok mutlu etti. Bizi bilen insan varmış diyorum. Ben başka bir şey demedim, demeyeceğim yani.
Ben 20 yıldan beri şurada kahvehane çalışıyorum. Gerçekten insanlar sıkıntıda. Bunu kabul etmek lazım yani. Hele hele kahveciler komple sıkıntıda. Yani adam ekmek parasını bulamıyor. Eğer bir makamda oturan bir insan Sadece o makamı düşünmeyecek. Halkın içerisine girecek kardeşim, halkın içerisine. Güzel bir insan belediye başkanı. Şimdi geçen de bunun burada gelip de şu insanlarla buradaki herkese bir hal hatır sorması, hoş geldin demeleri. O gün de tesadüf Perşembe günü kendisi buraya geldi. O da güzel oldu. Yani insanlara en azından hal hatır sordu.
Bir yerden gelirimiz de yok şu anda. Zorlanma çok. Yani cebimdeki parayı göstersem utanırız artık. Bana mesaj geldiği andan itibaren ben hemen internetten başvurusunu yaptım. Yani gayet güzel bir uygulama. Allah razı olsun, ben kendisinden de memnunum. Ya zaten evin ihtiyacı epey biraz bizi sarsıyor. En azından bir nebze nefes almamıza yardımcı olacak.